Sizlere topluluk bölümünde bir anket düzenledik. Dedik ki size bir YouTube kanalı açmanın hangi püf noktalarını anlatalım. Kopya çekeceğim çünkü yorumlarınız lazım. yüz yetmiş sekiz tane yorum görüyorum topluluk sekmesinde. Onların hepsini böyle okumaya çalışacağım buradan. E, ilk öncelikle YouTube'da temel olarak kanal açmak için ne lazım? Bir sürü video var zaten. Onlardan görürsünüz. Ben özet geçeyim. Bir Gmail hesabı alacaksınız. O Gmail hesabıyla YouTube'a girip tekrar kaydolacaksınız. Oturum açacaksınız. Oturum açtıktan sonra da YouTube'un yukarı köşeden video eklesine basıp videoyu yükleyeceksiniz. Kanalın üstüne resim ekleyeceksiniz. Bitti gitti. Artık YouTube'dasınız. Şimdi bu kadar kolay değil. O videoların duyurulması, tanıtılması tek tek anlatmayacağım. Çünkü zaten sorularınız var. Hemen başlıyorum. Cihan Topal. Biraz uzun bir video olabilir, kusura bakmayın ama YouTube'a girin ve insanlara ulaşın diyorsam bu sorular sizin en çok merak ettikleriniz, lütfen olabildiğince hepsini dinleyin. Cihan Topal, edit için yani düzenleme için hangi programı kullanıyorsunuz? Ee, üç tane program önereceğim. En basitten en profesyonele kadar. En basit kullanacağınız program TechSmith programının Camtasia'sı. Camtasia programını kullanabilirsiniz. Sizler bir şekilde programlara ulaştığınız için bunların lisans bedelleriyle şu anda çok uğraşmıyorum. Lisanslı kullanın. Ee, bir üst versiyonda eğer ki istiyorsanız Adobe'un Premiere Pro'sunu kullanabilirsiniz. Bu biraz daha böyle hani zorlayacak programdır. Azıcık da efekt falan ekleyeyim diyorsanız After Effects, ama bu artık her YouTuber'ın kullanmadığı bir şey, öyle söyleyeyim size. Yani bugün Barış Özcan ne kullanıyor derseniz Premiere Pro kullanıyordur. Dolayısıyla TechSmith Camtasia ile basitçe, ha Movie Maker'lar falan var. <clears throat> Mac makinelerin, MacBook'ların falan içinde. Onlarla da yapabilirsiniz ama en kolay TechSmith Camtasia. Bir sonraki soru, tık almak için belli bir taktik var mı? <laughs> Tık almak denilen şey galiba, Cihan Topal bu arada bayağı bir soru sorduğu için sizlerin sorularına da cevap veriyor. E, tıklanmayı şöyle anlamak lazım. Bir videonun çok fazla izlenmesi. Bir videonun çok fazla izlenmesi için ilk başta yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Eşe dosta duyuracaksınız. En iyi vereceğim taktik, ben de ilk başta kullanmıştım. Facebook e, üye sayfaları var işte. Bir okulun mezunlar sayfası falan. Oralara gireceksiniz. Anlaşıp reklam vereceksiniz ya da bir şeyler yazıp bir videonun linkini yazıp kaçacaksınız. Bunları yapabilirsiniz. Sorusunun devamı. Cihan hepinizin adına sormuş zaten. <laughs> Videoyu belli saatlerde yüklemek lazım. Videonuzu belli bir saatte yayına almanız lazım. Çünkü videoları önceden yükleyip zamanlanmış diye ayarlayabiliyorsunuz. Yani benim, ben bütün videoları aynı gün yüklemiyorum. İki gün önceden yükleyip e, çarşamba mesela akşam on sekizde yayına girsin diye ayarladığım video da var. Genelde salı, perşembe, cumartesi video yayınlamaya çalışıyorum. Araya özel bir şey girerse bazı gün kayıyor. Ama güne sadık, güne ve saate sadık kalmanız önemli. Çünkü ona göre bildirim gidiyor ve bildirim gitmediği sürece insanlar izlemez. Bir gün on sekizde, bir gün on birde, bir gün işte on iki kırk beşte yayınlarsanız YouTube sizin bildirimlerinizi kişilere ulaştırmaz.
Cihan o kadar çok soru <laughs> sormuş ki sonuncusunu söyleyeyim. Yabancı kaynaklardan yararlanmak hayat kurtarır mı? Yabancı kaynaklardan faydalanmak kanalınızı götürür. Çünkü YouTube artık çok fazla bu şikayetlere dikkat edecek. Artık iki ihtar, yani iki sarı kart, üçüncü de kırmızı kart, kanal gider. Hemen ardından Nuri Kopmaz demiş ki telif meselesinden bahseder misiniz? Telif eskiden biraz daha bir yıl öncesine göre daha genişti. İstediğiniz şeyi çok özür diliyorum ama çalıp çırpıyordunuz. Şimdi birkaç tip kanal tipi var. Birincisi ondan bundan çalayım, kanalıma yükleyeyim, para kazandığım kadar kazanırım. YouTube fark edince kapatır, yeniden açarım. Burada istediğin herkesin klibini, şarkısını çalıyorsun. İkincisi fikri çalayım, görüntüleri çalayım ama ben üstüne konuşayım. Üçüncüsü ise komple özgün bir şey. Kamera karşısına geçeyim, konuşayım. Ben niye kamera karşısına geçip konuşmayı daha çok seviyorum? YouTube için asla telif yemeyecek bir içeriğe sahibim. Ama bir videoda Doğan Haber Ajansı'ndan bir görüntü kullanmıştım. Bir tane yolda daireler çizen ruh hastası bir Tofaş marka araç kullanan birine, trafiği tehlikeye atan. Orada mesela telif yedim. Videonun geliri onlara gitti. İster videonun gelirini kendilerine alıyorlar, isterlerse videoyu durdurabiliyorlar. Evet. Furkan Sevinç. İsminin yanında da böyle kanala destek verdiği için altın YouTube logosu var. Ruhi Çenet gibi bilgi kanalları, Ruhi'ye selam olsun canım kardeşim. E, fotoğraf ve görsel kullanırken telif yemiyorlar. Şimdi Ruhi Çenet veya işte benzer seviyedeki kanallar, bir milyon üstündeki profesyonel kanallar ki Ruhi çok çok eski bir e, YouTube içerik üreticisi. Ben YouTuber demeyeceğim. E, ya da Barış Özcan ya da işte çeşitli YouTube içerik üreticileri. Bu e, fotoğrafların özellikle şuraya dikkat ediyorlar. Başımıza bir iş almayalım. Şunu unutmayın. Avrupa Birliği'nin baskısı fotoğrafların da aşırı derece telife dikkat edilmesi yönünde. YouTube burada savaşıyor çünkü çok fazla kanal kapanacak. Ama şu anda videolara, özellikle YouTube'da daha önce bir şey yayınlanmışsa onunla eşleşmemesine çok dikkat ediyorlar. Büşra Baran, gerekli ekipmanlar ne? Şu anda beni Panasonic G H beş Lumix çekiyor. Ama sağımda ve solumda birer tane altı bin beş yüz Sony, altı bin üç yüz Sony var. Onları kendi kanalımda kullanmıyorum ama buraya misafir olanlarda kullanıyoruz. Toplamda dört kamera, yedi tane ışık var. Bunu farklı bir açıdan çekmeye çalışın ben <laughs> oturmuyorken ya da bir arka. Toplamda yedi ışık beni aydınlatıyor. Yeşil ekranı aydınlatan arkamdaki ışık var. Karşımda üçer tane led var. Sağ ve solda da soft ışık denilen ışıklar var. Step over. Abi dış görünüşün YouTube'a etkisi var mı? <laughs> Dış görünüşün YouTube'a etkisi olsa beni izlemezdiniz. Ya daha önce açıkladığım bir konu var. By Mystic. Kanala altın abone olduğu için hemen kendisini cevaplayayım. E, demiş ki Haluk Tatar ismine geçtiniz. Böyle ince ayrıntılar var mı? Haluk Tatar ismine geçme sebebim video eğitimin markalaşması çok farklı bir yere gitmişti. Artık sokak buluşmaları falan. Haluk Tatar ismini kullanmam daha kolay ve kanaldan da diğer hocalar olabildiğince ayrı kaldılar. Şimdi inşallah bekliyoruz. Ezgi Hoca'dan bir içerik bekliyoruz. Onun dışında şu an maalesef çok isim kanalı daha hızlı ilerliyor. Ekipmanlar minimum nasıl olmalıdır? Onu anlattım size. Minimumunu anlatayım. Minimum Yani aslında bin seksen p çekin diyeceğim ama bin seksen bile YouTube tarafından artık önerilmiyor. Çünkü bin seksen bir şeyi kaydederseniz ve köşesinden tutup birazcık yakınlaştırırsanız işte o an görüntü yedi yüz yirmiye düşüyor ve YouTube önermiyor. dört K çekin, bin seksen yükleyin. Ben bin seksen yüklüyorum, onu söyleyeyim. Işıklarınız çok önemli. Ses o kadar kolay ki şu an yakamdaki mikrofonun ben size markasını <laughs> gösteremiyorum belki ama boya yaka mikrofon kullanıyorum. Ee, şeyin, tişörtün içinden verdim. Yaka, şey, kablosuz boya mikrofonlara bak, kamera üstüne taktım. Onları çok kullanmıyorum. E, üç şeye önem vereceksiniz. Sesi iyi alacaksınız. Ki bu iyi bir sestir. Shotgunlar, boomlar neler denedim. Hiç olmuyor. Işık çok önemli. Işık yüksek olsun ama suratınızda da patlamasın. Eğer ki benim gibi biraz saç özürlüyseniz acayip ışıl ışıl çıkarsınız. Gökdeniz Gündoğu, konuşmaya nasıl başlamalıyız? Bir video çekin <laughs> ne olur. Çünkü YouTube'a başlayamamanızı sağlayan şey şu. Dur video çekeyim. <laughs> Bu olmadı, bu hiç olmadı, bunun alay edecekler. Edecekler. Ben bugün video yayınlıyorum. Halen altına yazıyor işte. Sen konuşmayı vizyonsuzsun, bilmem nesin, konuşmayı öğren, git Ezel'in birinci bölümünü izle diye bir patates çıktı. Böyle şeyler göreceksiniz. Boş verin. Yani insanların sizi beğenmesini beklerseniz imkansız. Bugün en zirvedeki kişi bile işte desin ki yüz milyon abonesi olsun, bir şekilde taşlanıyor. O yüzden başlayın. Bir an önce başlayın. Ben kanalımı açtım, kimse fark etmiyor. Kanalınızın fark edilmesini sağlamak için birkaç yöntem söylemiştim. Facebook. Facebook'a paralı reklam verebilirsiniz. Instagram'a yukarı kaydırmalı bir şey vermeniz hiçbir işe yaramıyor. Reklam olarak değil, çünkü Instagram'da biliyorsunuz bir dakikalık reklamlar işe yarıyor. Çok para harcarsınız ve çok az gelir. Onun yerine YouTube'a reklam verebilirsiniz. YouTube'a reklam vermek şöyle. Başkalarının videolarının yanında, yani aslında yanında, şu an videoyu izlediğiniz zaman yanda, tam ekran izlemiyorsanız ya da arasında çıkabilirsiniz. Ama bunun da tüyosu şu, burası çok önemli. Şimdi bu hani efsane cuma, isteyen Black Friday desin, ne derse desin. Bu dönemlerde işte Trendyol'lar, Millennial'lar hepsi inanılmaz reklam basıyor. Dolayısıyla senin reklamının çıkma ihtimali çok düşük, çok yüksek bir dönemdeyiz. Ama şimdi yılbaşından sonra bir Ocak'ta falan bir reklam boşluğu oluşur. O, o sıra kanalı tanıtabilirsin. Yoksa çıkabilmek için çok yüksek bir para ödeyeceksin ya da gecenin kör saatinde reklamın yayınlanır, çöpe gider. Muhammed Karakaya, YouTube çılgınlığı daha ne kadar sürer, nerede patlar? YouTube çılgınlığı bir süre patlamaz. Bir beş yıl daha gider. Nasıl ki ilk Facebook çıktı, harikaydı. Sonra Twitter efsaneydi. Sonra böyle böyle gidecek. Ee, YouTube şu anki hele ki şu kanala abone ol. Bizde de katıl butonu var. Orada özel videolar yayınlamaya başladık. Bu sistemle birlikte Twitch'in elinden de biraz ekmek çalacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla YouTube bir süre daha gider. Bir beş yıl daha gider. Türkiye'de yeni yeni kaliteli olmaya başladı. Yani YouTube'da iki tip içerik vardır. Kafa boşaltan, kafa dolduran. Kafa boşaltan işte aptal aptal videolar var bir sürü, görüyorsunuz. Bir de kafa dolduran videolar yeni yeni geliyor. YouTube'un getirdiği çocuklara yönelik içerik değişikliği var. Bununla ilgili ayrıca video çekeceğim.
Birçok saçma salak YouTube çocuk kanalı ki daha önce bu konuda video çekmiştim tehditle alakalı. YouTube'daki tehlikeli kanallar. Açı aşağıya koy-, koyarım unutmazsam. Ben bunu bir yıl önce söyledim. Daha yeni oldu nihayet. İçerisinde fast food gösterilen, işte çocukları özendirecek tehlikeli görüntülerin olduğu videolar artık yasaklandı. Ömer Tahsin Renkli çok güzel bir soru sormuş. Demiş ki YouTube içerikleri bizi nasıl sınırlıyor? Paylaştığınız yayından kalkan videolarınız vardı. Şimdi YouTube aslında çok ilginç bir şey yapıyor. Bir, birkaç seviye cezalandırması var. Birincisi, ben bir gündem videosu çıktığım anda YouTube onu sarıya boyuyor. Yani yeşil para kazanabilir, sarı az para kazanır. Reklamlar çok az çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, normalde altmış bin izlendiğiniz videoda altmış bin, altmış dolar para kazanırsınız. Sondan üç sıfır atın. Ortalama böyledir. Mesela son gündem videosunda bir dolar mı iki dolar mı ne kazandık? Niye? E, dünyada Trump, Mramp, Suriye dediğin anda diyor ki reklam verenler sakat iş girecek böyle falan, dünyadan konuşuluyor, boş ver. Hiçbir reklamı çıkarma burada. Arada ne video çıkar? Çok böyle başkalarının işte indirimdeki firmalar falan vermediği küçük videoların reklamı çıkar. Dolayısıyla ne zaman ki birazcık gerçeklerden, dolu bir şeylerden bahsettiniz, YouTube o videoyu kesiyor. Görüntü gider. Mesela üç kötü kardeş, üç kötü huy diye video hazırladım. Reklama kapattı. İki kez de başıma şu geldi. Video yayına girmedi. Yani Trump'la ilgili videoda oldu bu. Böyle ilginç şeyler oluyor ama çok sınırlandırmıyor. YouTube özgür bir platform. Telefonla her şeyi halledebilir miyiz demiş. Gökbörü denizlerinde görüntü ve ses düzeni telefonla nasıl yapılır? Bugün kullandığınız akıllı telefonlar cam gibi görüntü alıyor. Yani telefonu koyarsanız çekersiniz. Öyle süper mega makinelere ihtiyacınız yok. İki şeye dikkat edin. Bir, telefonu doğru uzaklığa koyun. Yani şu an farkındaysanız ellerim görüntünün dışına çıktı. Bunu düzeltmek için ne yapmanız lazım? Hiçbir çözüm yok. Ha, görüntünün içinde yaklaştırabilirsiniz beni. Daha yakına getirebilirsiniz. Ama kamera yeterli uzaklıkta olsun ve bin seksen çekin. Ve titremesin. Bakın bu çok önemli. Dışarıda çekiyorsanız gimbal denilen cihazlar var ama sabit bir tripoda oturtturabilirsiniz. Bugün on beş liraya üç ayaklı tripodlar denilen şeyleri alabiliyorsunuz. Görüntü titremesin. Sesi de cep telefonunu buradan bağırarak vermeyin. Şöyle işte yüz liraya şöyle mikrofonlar var. Bunlardan alın, bağlayın, böyle sesinizi verin. Metin Özcan, YouTube'a başlarkenki isteği, hevesi nasıl koruyacağız? Buna yakın çok soru var. YouTube'dan ne zaman para kazanmaya başlarım? İşte altı ay oldu bir kuruş para gelmedi falan. YouTube'da para kazanmaya başlamanız için birine haraç <laughs> vermeniz lazım. O da AdSense denilen bir sistem var. AdSense gelirin yüzde kırk kırk beşini alıyor. Size de sadaka olarak veriyor. Yani bir videoda işte altmış dolar yazıyor. altmış dolar size löp diye gelmiyor. Bir kesintisi oluyor onun. Dolayısıyla YouTube'da bir yüzde kırk beşi Google'un AdSense firması alıyor. Sana bu hizmeti verdiği için. E sana gidiyor. Vergisi var bunun. Devlete vergi ödüyorsun. Sonra senin eline bir miktar para kalıyor. Yani vergi ödemeden YouTube'da para kazanamıyorsun. Dolayısıyla e, mesele şu. Senin e, Kaç abonen olduğunda çok alakası yok bu olayın. Kaç izlenmen var. Zaten dört bin dakikanın altında YouTube sana para kazandırmıyor. dört bin dakikadan sonra ve yüz bin aboneden sonra bir de doğrulama aldıktan sonra, ikisi de önemli. Daha tanınan, daha para kazanan insanlar oluyorsunuz. Bir video koyuyorsun diyelim ki o video elli bin izleniyor. elli dolar gibi düşün. Ama araya kaç reklam aldığın da önemli. Dolayısıyla on dakikanın üstüne çıkmadıkça araya reklam alamayız. Bizdeki en büyük sıkıntı budur. İnsanlar şey sanıyor işte on tane video reklam almışsınız bilmem nesiniz. Hayır. YouTube videonun başına reklam atma hakkını verir. Otomatik atabilirsin. Para kazan dedim. Bir de on dakikalık videonun genelde iki iki buçuk dakika civarına bir de sekizinci dakikasına reklam alır YouTuber'lar. Çok para göz değilsen o kadar alırsın. Buna hemen tepki geliyor. Reklamdan videoyu izleyemedik. Ya arkadaş şöyle düşün. Sen de YouTube üretsen sen de sevabını amme hizmeti yapmazsın. Üstelik de videoları terk etme süresi var. on dakikalık videoyu genelde altıncı dakikada çıkarlar. Ortalama budur. Yani sonuna kadar izleyenle hiç izlemeyen arasında böyle bir denge var. Dolayısıyla aslında sen beş saniye izleyip atladığın reklamları toplamda üç reklam izliyorsan on beş saniye. Adam on dakika video çekiyor. on beş dakika. Ben kırk dakika video çekiyorum. Topu topu on beş saniye reklama maruz kaldın diye istemezdik bilmiyorum. O zaman YouTube Premium al. Veya bak biz katıl butonuna basıldığında videoları reklamsız yayınlıyoruz. Oraya özel yapılanlara reklam koymuyoruz. Çok istiyorsan katıl izle ama genel olarak izleyeceksen YouTube Premium alacaksın. Ha, sorudan uzaklaş, sorudan uzaklaşmayalım. Soru şuydu. İlk altı ay bir para görmeyeceksin. Yani eline geçen para söyleyeyim sana altmış dolar, yetmiş dolar falan olacak. Çünkü kanalın toplam izlenmesi o kadar olacak. Bir videonu bin kişi izleyecek. Ayda yirmi video yayınlasan yirmi bin, yirmi dolar para kazanacaksın. İlk yılın sonunda işte aylık izlenmen çok şanslıysan beş yüz bini görür. İşte o zaman beş yüz dolar kazanırsın. Ama o kadar hızlı değil. YouTube'da kanal açıyorsanız parayı kıracağım diye boşu boşuna açmayın. Videoda izlenme süresi önemli, unutmayın. O yüzden P U B G videosu çekmek çok karlıdır. Niye? İşte oyun videosu çektiğin zaman millet sonuna kadar izlemek zorunda. Asıl hikaye en sonda oluyor. Ama benim gibi video çekiyorsan beşinci dakikasında çıkıp gidebiliyor. Sebahattin Ünlü, videoyu maliyetsiz bir şekilde geniş kitleye nasıl ulaştırırız? Ulaştıramazsın. Öyle bir şey yok. Yani maliyetsiz işte dediğim Facebook'taki gruplara yazacaksın, Twitter'da bir şeyler yapacaksın ama e, en iyi reklam ne biliyor musun? Organik trafik. Yani yüz bin üzeri bir kanalın seni önermesi. İşte o zaman YouTube dönüp başını çeviriyor. Hmm diyor bak işte yüz bin abone, beş yüz bin abone bir kanalda önerilmiş. E, bu ciddi bir kanal diyor. Ben bunu size niye söylüyorum? Diyorum ki bir kanal açın ve bu kanal şöyle bir on bin aboneyi görsün, sizi ben önereyim sekiz yüz bin abonede. Niye on bin abone şartı koyuyorum? Ciddi misiniz onu bir görelim. Yani arkadaşlarla cuma günü kanal açtık, önersen ölür müsün? E önermem çünkü böyle bana her gün yirmi tane yüz tane mesaj geliyor. Bir ciddiyetini görelim. Sen emek veriyor musun? Bedava reklamını yaparım seve seve. Oğuz Özdemir hangi programla montaj yapabiliriz sormuş, cevapladım. E, şu önemli, montajını neye göre yapmalısınız? Çok basit montaj anlatayım size.
Konuşurken hata yaptığınız yerleri kesin. E, araya da transition denen geçişler var. Ekleseniz olur. Ben eklemiyorum mesela. Olabildiğince az hata yapmaya çalışın. Siz şey kullanabilirsiniz. İşte prompter deniyor buna veya tablet mablet kullanabilirsiniz. Ben kullanamıyorum. Yani yapay oluyor. Şu an mesela bak konuş ızdırap benim için. Ama ilk başta kullanın. Çünkü faydası olur. Bazıları hata yapıyor. İşte kameranın arkasına bir şey koyuyor. Tahta koyuyor. Oraya yazıyor. Sonra adamı şöyle görüyorsun videoda. Çok ünlü iki tane YouTuber'da bu prompter tekniği var. Ekranın sürekli soluna bakarlar böyle. Hmm, bilimsel bir şey anlatırken. Bazıları ise şunu yapar. Sürekli keser videoyu. Çünkü üç dört metinde bir sürekli cümlede bir şeye bakıyor. Hmm, ne demişim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Öyle videolarda anlarsınız zaten. Zırt pırt kesiliyorsa anla ki metne hakim değil, okuyarak gidiyor. Ama siz de bunu başta yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Barış Şahin bir meslek olarak görüyor musunuz? Evet. Yani televizyon öldü. beş sene sonra evlerde artık televizyon açılmayacak. Belki on sene sonra evde televizyon bile olmayacak. Asla. Dolayısıyla televizyon nasıl ki radyonun yerine televizyon aldıysa artık birinci dereceden bilgi özgür şekilde alabileceğin tek yer YouTube. Bugün televizyon kanallarının hali ortada. Gazetecilik denilen şey satılık, kiralık, çok da inanılırlığı yüksek olan, eskisi gibi yüksek onurlu bir meslek değil maalesef. Onurlu, light onurlu. Dolayısıyla gazeteye inanmıyorsun. Üstelik de şimdi gazeteyi, haberi beklerken bilgi eskiyor. Yani Twitter'a bakıyorsun, işte sözlüklere bakıyorsun, bilgi hemen güncelleniyor. Ha işte sözlük medyasından takip edersen yüzde doksanı saçma sapan komiklikler, salaklıklar ama işte bir yüzde on bilgi veren var arada işte. O yüzde on bilgiyle de çok hızlı öğreniyorsun. E, gazeteyi bekle, zaten yanlı taraflı olacak. İşte o sola çekecek, o sağa çekecek. Bu çok büyük bir meslek. YouTube içerik üreticiliği ama YouTuber'lık demiyorum. YouTube içerik üreticiliği göreceksiniz. Televizyonlar ana haber bültenlerini bile YouTube'a taşıyacak. Zaten YouTube'a özel diziler başladı bile. Zekai Can Kocabaş. İstikrar için ne yapmalıyız? Olumsuzluklara, kötü yorumlara muhtemelen. Emeklerimizin karşılıksız kalmasına kadar nasıl devam edeceğiz? Şunu unutmayın. İki ihtimal var. Birincisi sen yanlışsın. İkincisi aboneler yanlış. Şimdi bir kitlen oluşacak. O kitle seni bir yöne çekecektir. Yani diyecek ki şunları yaparsan daha çok izleriz. Ya öyle yapacaksın ya da diyeceksin ki ben dik duracağım, bu şekilde beni daha çok izlesinler. Orada ne oluşuyor biliyor musun? İşte mesela bizde sekiz yüz bin abone var. Videolar genelde yüz bin civarı izleniyor. Neden? Çünkü abonelerin bir kısmı aslında başka videolar bekliyor sürekli. Ama çok eğlenceli bir şeyler yapsam, işte videoda oturup slime'la oynasam, gofret yiyip tükürsem, çikolata şelalesi yapsam duduklarımdan, gülmeme challenge'lar falan yapsam o zaman muhtemelen daha çok izlenirim. Bak işte kırk yaşında adam nasıl soytarı oldu diye. Çünkü insanlar daha çok böyle maymunluk görmeyi çok istiyor. Eğlenceli şeyler görmeyi çok istiyor. Bunun yerini alacak, ne olur pes etmeyin. Yani kitleniz için değişmeyin. Siz kaliteli bir şey verin, o kitle size gelsin. Bugün benim abonelerim, izleyicilerim dediğim kitle İnanın yalakalık için söylemiyorum. Türkiye'deki çok yüksek bir krem tabaka. Paralı krem tabaka değil bak. Sosyete, elit insanlar değil. Her ilden krem tabaka, kaliteli insanlar ki bunu çok rahat söylüyorum. Diğer YouTube içerik üreticilerinin e, haddini aşarak kendimde bu haddi buluyorum. Çünkü ben e, bugün Mardin'de, Sivas'ta, Antep'te, işte İzmir'i falan filan geçiyorum. Yani doğudaki illerde bile harika bir dayanışma, işte beraber tiyatroya gitme, video eğitim, Instagram aile gruplarını görüyorum. YouTube'u doğru kullanıyorum, faydalı kullanıyorum demek ki. Diyorlar ki egon yüksek. E yüksek, bunu yapıyorum. Daha ne yapayım? Daha ne kadar mutlu olabilirim ki? Buna zerre faydası olsa herhangi bir insanın emin ol onun da egosu yüksek olur. Son kağıt bükücü demiş ki konuşma tarzı nasıl olmalı? Ben konuşma tarzını biraz daha yaşım itibariyle yaşlı olduğum için affedilir diye e, sokak diline yakın kullanıyorum. Yani <laughs> sinirlendiğim dönemlerde patates falan diyorum ama çok T R T Türkçesiyle bu iş olmuyor. Yani biraz zor. Çünkü arada bir kurum yok, direkt ulaşıyoruz ama siz de ne olur oh ye'ler falan filan Türkçe katliamı yapmayın. Ee, Instagram Türkçesi, Instagram dili ve konuşma tarzıyla yapmayın YouTube'u. Nur Art demiş ki evde çeksem ailem benimle alay eder, nerede çekeyim? Bu çekinceniz varsa size yüzde yüz önerim. Dışarıda bir parkta, bankta falan oturun ve çekin. Kadrajı olabildiğince arkayı az sokun. Flu yapıyor zaten. Hani e, bir bulanıklık veriyor sana odaklandığı için kamera. Lütfen bunu dışarıda deneyin. Bir süre sonra zaten abone sayınız bin iki bin oldu mu ailede bir ses etmemeye başlar. Hamza Canbaz. Başkalarının videolarına örnek göstermek telif hakkına girer mi? Girer. Yani videonun içerisinde onu kullanırsan girer. Başkasının videosunu kullanmayacaksın. Onun bir süresi var derler. Hani beş saniye, dokuz saniye sihirli bir süresi var. Karşı tarafa bildirim gidiyor. O da ihlali basarsa kanalın gidebilir, haberin olsun. M L K M N Z demiş ki çocukların sömürülmesiyle ilgili bir açıklama yapar mısınız? YouTube'da çocuk kanalları YouTube tarafından engelleniyor yavaş yavaş. İnanılmaz çocuk sömürüsü yapan kanallar var işte. Fatih Selim bilmem ne diye kanallar vardı. Bir ara Salih Reis vardı. Bunlar çocukları bildiğiniz çocuk işçi gibi çalıştırıyor. Prenses Elif diye bir kanal var. Türkiye'nin en çok izlenen kanalı. Çocuk günde altı yedi video üretiyor. Şöyle düşünün. O çocuk çocukluğunu yaşayamıyor. Yani anne babası parayı sömürecek diye çocuğu yaşatmıyorlar. Bu çocuğun normalde sağlıklı bir psikoloji yaşayabilmesi için ailenin elinden alınması lazım. O derece kötü. Seyit Ahmet Kaplan demiş ki bu işi tam zamanlı yapmak için gerekli abone sayısına nasıl ulaşırız? Ya şöyle düşünün. Haftada üç video üreteceksiniz. Ve bir yıl hiç gözünüzü kapatıp yapacaksınız bu işi. Kaliteli içerik üretirseniz ve özgün ulaşırsınız.
Berkay kardeşim demiş ki temel hedef para mı yoksa özveri mi bulunacağız? Parayı hedeflerseniz anında küsersiniz. Birinci yılı görmeden küsersiniz. O yüzden lütfen abone sayısına da bakmayın. İzlenmeye bakın. İzlenmeniz önemli. Kubi Öğretmenler Günü'nü kutlamış. Sağ olasın kardeşim. En sık sorulan sorulardan birisi ki Mustafa kardeşim de onu sormuş. Sağlık vesaire. Şimdi YouTube'da konu seçecekseniz yani çok da böyle az kişinin izleyeceği şeyler üretmeyin. Yani bana YouTube kanalları gönderiyor. Hatam nerede diye ki yetişemiyorum artık, ne olur yollamayın. İşte kağıt katlama sanatı yapmış. Bu ülkede kaç kişi kağıt katlama sanatını izler? Bir de izleyecekse senden niye izlesin? Çünkü Çin kaynaklı, Amerika kaynaklı mega kanallar var. Yani çok az kişinin izleyeceği işte ne bileyim Ebru sanatı ile ilgili video çekmek, amacın Ebru sanatı ile ilgilenenlere bilgi vermekse okey. Tamam. Ama izleyici sayım çok olacak, paraları kıracağım diye düşünüyorsan bu alanda kusura bakma. Şevkeni kırmak istemem ama tutmaz o kanal. Lütfen önce kitle seçin. Ben mesela işte şu anda beni izleyen kitle on altı ile otuz beş yaş arası bir kitle. İşte falanca YouTuber'ı on altı yaş altı, on sekiz yaş altı izliyor. Ve erkek kadın kitleyi de seçeceksin. Yani makyaj kanalına yürüdüysen artık erkeklerden bir şey bekleme. Dolayısıyla olabildiğince genele hitap eden. Ben kanalda olabildiğince genele hitap eden işler üretiyorum. Sen de genele hitap edecek bir şeyler bul. En sık sorulan soru, kamera önüne geçmemiz şart mı? Geçerseniz izlenmeniz yükselir. Çünkü insanlar ifade görmek istiyor. Kamera önüne geçmeden başarılı olan çok az kanal var. Yani Ruhi Çenet bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla artık o iş çok tutmuyor. Ha, kamera önüne geçmeden animasyonlarla çok iyi iş çıkaran kişiler var. Animasyon programlarını falan kullanıp görüntüyü zenginleştireceksin. Artık öyle PowerPoint slaytlarını, resimleri büyütüp küçülterek olmuyor, kusura bakmayın. Ve Türkiye'de hiç kullanılmamış kanal konseptleri neler? Yok öyle bir şey. Yani Türkiye'de yok. Çünkü Türkiye çoğu konsepti yurt dışından alıyor. Ya böyle kamera karşısına geçip sohbet edeceksiniz. Bu bir konsept. Ha, hiç kullanılmamış dört beş fikir var ama onları da inşallah gelin birlikte çalışırsak <laughs> ben size anlatayım. Yurt dışında gördüğüm Türkiye'ye uygulanmamış. Ama yurt dışındaki bazı konseptleri Türkiye'ye uyarlayabilirsiniz. Çalmadan. Ne olur? Birebir çalıp getirmeyin. Çünkü yarın ertesi gün illa telif yersiniz. Bugün Türkiye'nin en ünlü hesapları bu sorunlarla uğraşıyor. Umarım sizlere cevap verecek güzel bir video olmuştur. Açıklama bölümüne sorularınızı yazın. Bu videodan bir tane daha bir, bir ay sonra falan ya da Ocak ayında çekelim. Çok teşekkür ediyorum sorularınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.